Ve sevgili izleyicilerimiz, konuklarımız bizlerle beraber bir merhabalar dileyelim. Daha sonra telefon numaralarını bir kez daha hatırlatmak istiyorum ben. Yükseliş Kişisel Gelişim Merkezi'nin yöneticisi, aynı zamanda derslere katılan Adem Karafilik bizlerle beraber. Adem Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Sıcaklardan siz de hepimiz gibi payınızı aldınız. Sesiniz kısıldı. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sabahtan akşama kadar dersler, tabii klimalar açık, vantilatörler açık derken nasıl peki konuşabilecek misiniz bugün?
Yok, konuşuyoruz biz tabii ki öğretmen olarak, bir eğitimci olarak bizde durdurak yok.
Hı hı.
Böyle bir e, bizim her zaman kişisel gelişimde üzerinde durduğumuz noktalardan bir tanesi pozitif düşünce. Derdini seveceksin. Hayatı olduğu gibi kabul edeceksin. Ses kısık da olsa hayata devam diyoruz biz.
Harika. İşte böyle konuklarım olduğu zaman ben o kadar mutlu oluyorum ki. Çünkü hayatımıza gerçekten şöyle düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Negatiflikler de pozitiflikler de yağıyor. Biz negatiflikleri seçersek mutsuz oluyoruz. Pozitiflikleri seçersek o güzelliği yakalıyoruz diye düşünüyorum.
Bakış açısı.
Bakış açısı çok önemli. Bununla da ilgili konuşalım. Sıcaklarla beraber insanların bence katlanma güçleri de, güçlükleri de azaldığını düşünüyorum. Çünkü herkes daha sinirli, daha böyle insanların üzerine atlar durumda. Yine trafiğe bakıyoruz, bağıranlar, çağıranlar, korna sesleri daha çok fazla.
Evet.
İşte bu anlamda bunu da konuşalım diyoruz. Yine Hale'ye sevgili izleyicilerimiz on dokuz Mayıs'tan tanıyorsunuz. Hale Polat bizlerle beraber. Hale'cim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın o günden beri?
O günden beri
Hızlı okumadan e, gelişmeler var mı?
daha çok gelişme oldu. Kendimi daha çok adapte ettim.
O zaman bir dünya rekoru tekrar kırılacak herhalde, değil mi?
İnşallah. Neden olmasın?
Şimdi ben yani işte kendine güven de aynı zamanda veriliyor değil mi bu derslerde?
Evet.
Ben o konuya geçeceğim. Onu senden alacağım ama onun öncesinde sevgili izleyicilerimize bir telefonları hatırlatmak istiyorum ben. Evet, genç arkadaşlarımız bugün bizleri dinliyor olabilirler. Anne babalar dinliyor olabilirler. Öğrenmeyi daha iyi öğrenebilmek için e, neler yapmak gerekiyor? E, evet, Eylül'de tekrar okullar açılacak. Eğitim öğretim dönemi geliyor. Belki genç arkadaşlarımız, e, çocuklarımız bunu istemiyorlar belki, bilmiyorum. İsteyenler de olabilir. Yaz belki çok tatlı geliyor ama e, bir yerlere ulaşmak için de çaba harcamamız gerekiyor. Peki yazı nasıl değerli bir şekilde geçirelim ki yeni eğitim öğretim dönemine daha verimli bir şekilde, daha güçlü, e, emin adımlarla başlayalım. İşte bugün bunlar konuşulacak Hayatın Rengi'nde on iki buçuğa kadar. Adem Hocam, ben buna geçmeden Hale'nin o dünya birinciliğini bir kere daha hatırlatalım istiyorum ben.
Tabii ki.
Hale, anlatır mısın? Hangi dalda nasıl olmuştu? E, bizi ilk defa, e, seni belki bu programda ilk defa izleyen izleyicilerimiz için.
Ben Yükseliş Kişisel Gelişim Merkezi'nin öğrenmeyi öğrenme seminerlerine katılmıştım. Yaklaşık üç ay önce.
Hı hı.
Ee, orada ben e, kendimi hızlı okuma alanında geliştirdim. Ve bu sayede de e, dünya rekorunu kırdım. Öyle diyebilirim.
Dünya rekorunu kırdın. Peki ne kadarlık bir kitap okumuştun?
O zaman.
Hı hı.
E, o zamandan bugüne kadar e, bin iki yüz tane kitap okudum.
Nasıl? Nasıl yani? <laughs> Ben çok şaşırdım şimdi. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Nasıl? Yani e, ne zaman yapılmıştı yarışma? Birazcık yavaş anlat.
E, yarışma.
bin iki yüz kitap deyince ben şimdi kaldım.
Yalnız o zamandan bu zamana derken Hale'nin söylemiş olduğu programa katıldıktan bu tarafa Şubat e, on beşinde, Şubat on beşte başladı.
E, o zamandan sonra programa başlamıştım.
Yani
Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'dayız. beş ayda bin iki yüz kitap okudum.
evet. Yani o dönemden bu tarafa e, normalde Hale'nin özelliği şurada. O programa katıldıktan sonra bir dakikada sözcük sayısı, yani okunan sözcük sayısı dünya rekoru olarak üç bin sekiz yüz elli olarak gözüküyor. Bunu daha önce biz geçen yıl üç farklı öğrencimiz bu dünya rekorunu geçmişlerdi. beş bin dört, üç bin sekiz yüze çıkanlar oldu, üç bin sekiz yüz seksen bire çıkanlar oldu, beş bin dört yüze çıkanlar oldu.
Hı hı.
Ee, ona inanmamışlardı. Hatta onu da gene bir canlı yayında yapmıştık.
Ben de inanamıyorum gerçekten.
Ama e, o dönemde inanamayan arkadaşlar vardı.
Ama gurur duyuyorum çünkü genç, aynı zamanda bu kadar kitap okuyup kültürlü bir genç arkadaşımla burada olmaktan ben mutluluk duyuyorum açıkçası.
Evet. Ama hala de o rekoru, gene bizim öğrencilerimize ait rekoru ayrıca da dörde katlamış durumda şu anda.
Ben de mutluyum.
Harika. Maşallah Hale, gerçekten. Yani diyecek bir şey yok. Ben bin iki yüz kitap deyince böyle şaşırdım kaldım. Peki o gün kaç sayfalık kitabı ne kadar sürede okumuştu? Onu hatırlıyor musun?
E, o gün e, yirmi dört Nisan günüydü.
Hı hı.
E, yüz elli sayfalık Reşat Nuri Güntekin'in Değirmen adlı romanını okumuştum.
yüz elli sayfalık kitabı
Hı hı.
yüz kırk iki sayfa tam.
yüz kırk iki.
yüz kırk iki. yüz kırk iki sayfalık Değirmen adlı romanı okumuştum. E, bir dakika elli beş saniyeydi okuma sürem. E, hızım da galiba yirmi yedi bindi. Yanlış hatırlamıyorsam.
E, o civarlarda.
Ben hala şaşkınlıkla bakıyorum <laughs> sevgili izleyicilerimiz. <laughs> Gerçekten maşallah harika. Peki e, bu Hale'nin özel bir yeteneği midir? Herkes bu hıza kavuşabilir mi? Yani bugün evet biz kesinlikle beş aylık bir sürede hiç kimsenin bin iki yüz elli kitap okuyacağına inanmıyoruz.
Muhakkak tabii ki makul de, çünkü e, normal eğitim periyotlarına baktığımız zaman bunun olması olanaksız.
Hı hı.
Ama bilinçli bir eğitim verilirse, gerçekten bilinçli bir eğitim verilirse yapılmayacak diye hiçbir şey yok. Ha, Hale'deki bir istisna ama Hale istisna bir kişi değil.
Hı hı.
Yani bunu e, özellikle belirtmek istiyorum. Yani her insan gerçekten hızlı okuma yeteneğine sahiptir. Yani bir e, eski okumasının hızına göre, biz ona klasik okuma diyoruz.
Hı hı.
Eski okuma hızına göre dört kat, beş kat, altı kat oranında çok rahatlıkla okur. Herkes için bu geçerli. Ama Hale biraz daha üzerine düştü. Bir nevi aslında okumayı bizde öğrendi diyeyim ben.
Hı hı. Orada söktün öyle mi Hale?
Hale gerçi biraz daha,
Evet.
Yükselişte söktün.
yani biraz öyle oldu. Ha mutlaka okur yazar. Yani bizim toplumumuzda bir söz var. Mehmet Doğan'ın bir sözü var. Diyor ki Türkiye'de okur yazar çok. Ama okuyan yok.
Hı hı.
Ha, Hale belki okur yazar da. Bize gelen gençlerin büyük çoğunluğu okur yazar ama okumuyor. Okur yazar olmakla okumak farklı şeylerdir.
Tabii ki. Evet.
Hale bir nevi bizde e, diyebiliriz okumayı öğrendi. Çünkü yeni bir okuma bilinci öğrendi. E, öğrenme periyotları çok çok önemli tabii ki. Öğrenme öğrenme farklı bir program. E, bizim buradaki amacımız çok hızlı okutmak değil kesinlikle. Veyahut işte temel beynin işlevlerini öğretmek değil.
Bilgi alma yollarını, yöntemlerini öğretmek.
Hı hı.
Temel hedefimiz bu bizim. Hayata bir bakış açısı oluşturmak. Kendi ayaklarının üzerine basabilmek, kendini değerlendirebilmek, eksiklerini görebilmek, eksiklerini tamamlama yöntem, yöntemlerini, yollarını gösterebilmek. Bizim öğrenme öğrenmedeki temel basamağımız bu. Yani şöyle özetliyorum ben onu. Ee, bir klasik söz vardır. İnsanlara doyurmak için bir balık vereceğine ona balık tutmayı öğret denir ya. Ben onu çok seviyorum.
Hı hı.
Benim hayat felsefelerimden bir tanesi öğretmen olarak bu programlarda öğrencilere sadece okutmak değil. Öğrencilere bundan sonra kendi ayaklarının üzerine nasıl basacaklar? Kendi eksiklikleri hangi alanda onları rahat gözlemleyecekler. Ki sadece okuma değil.
Çok haklısınız.
Okurken, düşünürken, yürürken ki yani hale kendisi bir değerlendirme yapacak. Ben şunu söylüyorum. Televizyona bakış açısı değişmeye başlıyor arkadaşlarımızın.
Öyle mi?
Yani bakış açısı derken ciddi anlamda biz ne yapıyoruz? O camın içerisine giriyoruz.
Çok haklısınız.
Onun içerisinde boğulup kalıyoruz tabii ki biz.
Ee, ben de e, yıllar önce diksiyon kursuna katıldığımda e, bize öğretilen kelimelerin hep Türkçe bize e, yazıldığı gibi okunan bir dil diye öğretildiği için bazı kişilerin konuşmaları nasıl batardı?
Evet.
İşte öğrendikçe bir şeylerin farkına varıyoruz gerçekten. Biz siz birazcık dinlendirelim, yine birazcık Hale ile konuşalım istiyorum.
Tamam.
Peki Şubat'ta e, Adem Hoca ile tanıştın, hızlı okuma, öğrenme, öğrenme kurslarına katıldın. Peki önce nasıldı Hale, sonra kurslara katıldıktan sonra neler değişti? Eğitim anlamında, öğrenme, öğrenme anlamında belki Adem Hoca'nın dediği gibi televizyonun içine girip neleri fark ettin mesela?
Ee, Ben bundan öncesinde, e, Şubat ayından öncesinde hayata bakış açım çok tersi. Hayattan umudumu kesmiş gibiydim.
Bu genç yaşında.
Bu genç yaşımda yani iyi bir yönlendirmemiz olmuyordu eğitim açısından. Ee, kitap okumayı sevmezdim. Daha doğrusu kitap okumanın yöntemini bilmediğim için sevmiyordum herhalde.
Hı hı.
Ee,
Oysa ki beş ayda bin iki yüz elli kitap okudun. <laughs>
e, düzen, e, kendime e, hayatı sevdirdim bu sayede. Daha öncesinde e, ders çalışma yöntemlerini bilmiyordum ama Adem hocamız sayesinde düzenli ders çalışma yöntemlerini öğrendim ve kendi derslerimde başarılı olmaya gayret ettim ve başarılı oldum.
Peki hocaların da bunu fark ettiler mi?
E, fark ettiler. Bende değişiklikler vardı. Normalde ben derste söz almazdım. E, şimdi
Hep bu güvenle ilgilidir ya. Hani biz sevgili izleyicilerimiz çok iyi biliriz de ama şu parmağı kaldırmaya cesaret edemeyiz. Hep bu, hepimiz yaşadık bunları çünkü.
o cesareti kazandım. Kendime karşı bir, olan özgüne, güvenime sahip oldum. Her soruya cevap verebilir duruma geldim. Matematik dersinde bile, o zaman da söylemiştim. Matematik dersinde bile başarılı oldum.
Harika, harika. Matematikten de nasıl korkarız? Bu arada Furkan'a da eğer bizi seyrediyorsa sevgilerimizi gönderelim. O burada yedi basamaklı mıydı, beş basamaklı mıydı?
Yedi basamaklı.
Sayıyı Yanlış hatırlamıyorsam iki buçuk dakik-, dakikada nasıl çarpmıştı değil mi?
İki buçuk dakikada kağıt kalem kullanmaksızın zihinden çarpabilmişti.
Eğer bizi seyrediyorsa ona da başarıların devamını dileyelim.
Yok, şu anda Furkan zaten tatilde.
Tatilde. Evet, aslında daha farklı arkadaşlarımızı da burada görmek istiyorduk ama tabii tatil, genç arkadaşlarımızın en iyi şekilde değerlendirme çabaları var ama onun yanında da işte güneş, deniz, bunları da bir kenarda bırakmayalım diyoruz.
Çok arkadaşımız var.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, acaba <clears throat> hayatımızda hep bunu yaşıyoruz. Bazen kendimizi çok güçsüz hissettiğimiz anlar ya da bazen işte o parmağı kaldıramadığımız anlar çok fazladır. Ya da toplum içine girdiğimizde acaba bir şey söylersek yanlış mı anlaşılır? İşte bu özgüvenin verilmesi herhalde bu öğrenme, öğrenme tekniklerinde çok kullanılıyor Adem Bey.
Muhakkak tabii ki.
Buna girelim gerçekten çünkü çok önemli. Eğer insan kendine güveniyorsa, evet bazen hayatta kendimizle dalga geçmeyi de öğrenmemiz gerekiyor. Sen bunu başardın mı Ali? Daha çok küçüksün gerçek.
Evet, e, kendime bazen dalga geçtiğim oluyor. Yaparım yapamam gibi kendimi ikna edebildiğim oluyor.
Ha? Hani böyle en mükemmeli biz olmalıyız e, diye yetiştiriliyoruz. En iyi sen olmalısın, en iyi sen olmalısın, en yüksek notları sen almalısın diye yetiştirildiğimiz için bazen o yanlışı yaptığımız zaman nasıl üzülüyoruz? Bazen de işte dediğim gibi dalga geçmesini de bilmek gerekiyor. Hayatla ve kendimizle de bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda da neler yapılıyor?
Şimdi bir kere her şeyden önce <clears throat> hangi program olursa olsun öğrenciye bir amaç belirletmekle başlıyoruz biz.
Hı hı.
Çünkü amacı olmayan bir kişi hiçbir şey yapamaz. Amacı olmayan hiçbir başarıya ulaşamaz. Biz burada öncelikle amaç belirlemeyle başlıyoruz. Amaç belirledikten sonra ne yapacağız? Amacın da kendi basamakları var. Planlı çalışma yöntemlerine giriyoruz. Peşinden anlayarak çok hızlı okuma dediğimiz gibi.
Peki bir amaç belirlemek de eminim ki genç yaşlarda bu karmaşanın içinde çok zor olabilir.
Muhakkak.
Bunun için neler yapıyorsunuz?
Yaklaşık zaten amaç belirleme bir hafta sürüyor.
Değil mi? Çok e, önemli bir karar çünkü.
Yani muhakkak. Çünkü amaç belirledi ve planlı çalışma gösteriyoruz. Planları programlamayı, bunun yöntemlerini gösteriyoruz.
Hı hı.
Planlar yapılırken belli temel esaslar vardır. Çünkü planlama ayrı bir başlı başına bir daldır.
Hı hı.
E, planlar yapıldı, programlara dönüştürüyoruz. Programları nasıl yapacağız? Nasıl harekete geçireceğiz? Kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli planlarımız var. Ondan sonra uygulama istek şartı. Şiddetli isteyeceksin ki başarıya ulaşabilirsin. Şiddetli istek oluyor mu? Yetmiyor. Uygulamayı alıyoruz. Uygulamadan sonra peki daha önemli nokta değerlendirmeyi yapabilmek diyoruz biz.
Hı hı.
Bu basamakları yapacağız. Ha, bu öğrencilerimize biz temel anlamda bu basamakları yerleştiriyoruz. Önce amaçla başlıyoruz. Planlı çalışma, programlı çalışma, şiddetli isteme, o isteği oluşturacak temel basamaklar nelerdir? Uygulama ve uygulamayı değerlendirebilme basamakları diyoruz biz.
Evet, onlara geçeceğiz. Şimdi bir kısa bir reklam arası verelim.
Tamam efendim.
O reklam arasından sonra sevgili izleyicilerimiz, herkesin hayatında çoğu zaman görüyoruz üniversiteye giren genç arkadaşlarımızın hangisini tercih edeceğimle ilgili çok fazla telaşları vardır. Hatta sıralamayı yaparken hep e, düşünürüz. Acaba bunu istiyor muyuz? Yok. Puanı düşük, hadi yazalım deriz. İşte bu anlamda neler yapılıyor bunları konuşacağız.